Canlarım hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni katılan arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi altıya özel genel bir kahve bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine ben niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Neyi merak ediyorsanız arkadaşlar. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta, yeni yılda neler olacak? Evet canlarım, katıl butonundan da destek olursanız da sevinirim. Üyelerime özel videolara başladım. Oradan da beni dinleyebilirsiniz. Evet. Niyetinizi alın arkadaşlar. Bakın burada e, güçlü bir tarafınızı görüyorum. Yani e, sanki böyle bazı konuları geride bırakıp, e, sizi yoran ne olduysa geride bırakıp bu iki bin yirmi altıya daha bir enerji gireceğinizi görüyorum. Hani sanki bir umutlusunuz. Yani beklediğiniz bir şeyler var ve e, olacağını da hissediyor da olabilirsiniz. Devam edelim. İçeriğine iyice girelim bakımın. Evet, biraz kafanda karışıklık var ama endişeleri bırakacağın bir süreç yaşayacaksın arkadaşım. Ve e, özel hayatla alakalı seni yoran da birisi olduysa, e, gel git yapan birisi, hani bunu devamlı yaşatan birisi yine gelebilir. Ama sanki karar sana kalacak, devam edip etmemek. E, ya onu geride bırakacaksın ya da bu iki bin yirmi altıya taşıyabilirsin. Bazılarınız bunu yapacak ama kiminiz de artık ne istediğini gerçekten iyi biliyorsunuz. Beni yoran hiçbir şeyi hayatımda istemiyorum diyenleriniz olacak. Çünkü gerçekten burada e, yorgun olarak görünüyorsunuz. Burada bir şansınız açık arkadaşlar. Bazılarınızın şans oyunu tutturacağını görüyorum. E, yani bu ne olabilir bilemem tabii. Ne oynadığınıza ya da hangi konuda e, ne yaptığınıza bağlı. Ama burada bir oyun alanı çıkıyor. E, bir şey tutturabilirsiniz. Ufak tefek böyle bir para artışları da görünüyor. Kiminizin de zam e, alacağını ve bu da size iyi geleceğini gösteriyor. Bakın gelirinizde bir artış olacak ve şansınız da artıyor sanki. Şans oyunları da tutturanlarınız olabilir aranızda. Evet canlarım. E, şimdi senin kalbini kıran e, bir durum olmuş. E, bu bir ayrılıkla alakalı bir konu. Bu durum biraz da bu iki bin yirmi altıya da birazcık daha böyle bir e, gelebilir yani. Bu bir iki aylık bir süreçte de aynı şeyler biraz tekrar edebilir. Hani sanki ya bu ayrılık aşamasındasınız ya da bu ayrılıkla alakalı konu daha netleşmediyse bu durumlar biraz daha iki bin yirmi altıya yansıyabilir. Ama sonuç olarak sen bir karar alacaksın. Senin net durman lazım arkadaşım. Ne istediğini biliyorsan ona göre davran. Olumlu ya da olumsuz. Yani sen bu ayrılığı istiyor musun, istemiyor musun? Senin isteğin önemli olacak. Ona göre davran. Çünkü belirsizlik her zaman insana dert olur. Eğer net değilsen burada bir üzüntüye girebilirsin. Hani kafa karışıklığından dolayı önünü göremeyebilirsin. Bu da seni mutsuz edebilir. Sadece buraya bir dikkat et. Ne istediğini bilmen lazım.
Bu ayrılık konusunda. Belki bunu eşinle alakalı yaşıyorsun. Evlisin. Belki de bekarsın, aklındaki kişiyle yaşıyorsun. Hayatına göre dinle beni, olur mu arkadaşım? Bak burada toplu bir parayla alakalı da beklentiye girmişsin. Bir yerden bir alacağın var, gecikmiş. Bu iki bin yirmi altının ilk ayında olabilir. Çok büyük yüksek, yani yüksek ihtimalle e, bu dönemde olacak. Ve sen büyük bir iş peşindeysen arkadaşım bunu da e, çok yakında başaracaksın. Yani şanslı olanlarınızı e, derinden hissediyorum. E, yani burada her burçtan da görünüyor. Yani şansınızın artacağını, sadece bir para konusunda bir kaybınız olmuş. Bu biraz sizin üzerinizde olacak. E, tekrardan bir endişe edip korku enerjisine e, gireceksiniz. Hani bir para konularında. E, biraz tedbirli olarak davranın arkadaşlar. Korku enerjisini çalıştırmayın. Yani bir bakın, araştırın nereye ne yatırım yapıyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz, neyden dolayı bu elinizden para çıkar. Buraları bir e, kontrol altına aldıktan sonra endişe etmeyin. Büyük riske de girmeyin yani. Benim size tavsiyem büyük risk, risklere de girmeyin. Ama siz hislerinizle hareket edeceksiniz. Yaşanmış olan şeyleri tecrübe ederek e, önünüzü daha iyi göreceğinizi de görüyorum. Mutluluğunuz daim olacak arkadaşlar. Bazılarınız yeni bir ilişkiye başlamış, sanki daha iyi ilerleteceksiniz. Size iyi gelen, doğru insanı da bulmuş olanlarınız da var aranızda. Tabii ki e, daha iyi ilerleyeceksiniz ama bakın bu dediğime uyuyorsanız bu insan size iyi geliyordur. Sana kendini iyi hissettiriyordur ama çok kendini kaptırmadan ilerlemeni isterim. Yeni tanışanlar için söylüyorum. Çoğunuzun gerçekten yeni tanışanlarda böyle bir mutluluk var. Ama aranızda bazı istisnalar olabilir. Çünkü kelebek de var. Bazılarınızın da dönüşü olacak. Yani bu ilişkiden dönüşü. Yanlış insan olabilir. Ama e, bunu nasıl anlayacaksın? Burada bir iki haftalık bir süreç var. Yanlış insan hayatınızdaysa bu iki haftalık süreçte çıkmış gitmiş olacak. Ama doğru insanla da ilerleyenleriniz olacak yeni tanışanlarda. Hani bunu ayırt edin. Hissiyat olarak ne hissettiriyor size? Ve iki rakamı var. İki ay değil ama bu. İki aylık bir süreç değil kesinlikle ama iki haftalık bir süreçte yanlış gidecek zaten. O yüzden arkadaşım anlayacaksın. Çünkü kelebek çıktığı için bazılarınızın çok nadir ama aranızda çok nadir olanlarda bir ayrılık olabilir yeni tanışanlarda. Umarım burayı iyi anlatabilmişimdir. Sen böyle bir geriye dönmüşsün, bir üzgünlüğün var senin, bir sıkıntın var senin. Kara kara düşündüğün bir konu var. Ee, önümü göremiyorum diyorsun. Bu konu işle alakalı olabilir. Biraz böyle endişelerin var ama düzelecek arkadaşım. Bu durumu atlatacaksın.
Bir de e, sağlık açısından bir ağır bir hastanız var sanki. Bu kişinin belli bir yaşı olduğu için bu iki bin yirmi altıda da biraz böyle bu konuları gündeme gelebilir. E, ilaç takviyeleri alacak bu insan ve bu insana yardım edeceksiniz. Siz yanında olmaya çalışanlarınız da olabilir. Şimdi bir kayıp burada şey, yakınınızdan birisinde kaybedenler de olmuş sanki. Bu bir aylık bir süreçte böyle bir kayıp yaşayanlarınız oldu mu aranızda arkadaşlar? Bu bir hafta önce olur, bir ay içerisinde olur. Çünkü bir rakamı var, bir de kayıp işareti var. Ee, dua bekliyor olabilir. Onun adına bir şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Ee, ve onun adına bir şeyler verdikçe de kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Gönlünüzden geçen ne olursa olsun birini sevindirmek olabilir. Bir düşünceleriniz var yani bu kayıpla alakalı. Ve e, yıldız gibi parlayacağın bir sene olacak arkadaşım. Ne istediğini sen bildikten sonra, ne istediğini bilip ona göre adımlarını attıktan sonra asla sen e, bir kayıp veremezsin. Hani maddi açıdan olsun, iş anlamında olsun ama ne istediğini bilmezsen buralarda sıkıntılar alabilirsin arkadaşım. Ne istediğini lütfen bil ve hislerine çok güven. Aranızda çoğunuzun belli bir güçleri var. Bunu da derinden hissediyorum. Duru gözü açık olanlar var. Hisleri kuvvetli olanlar var. İşte bu kişiler biraz daha böyle temkinli olacak. Ee, ve hisleri kuvvetli olan insanlar daha böyle ilerleyecek. Hepimizin hisleri vardır arkadaşlar. Bakın bazılarınızın gücü var diyorum ama hepimizin hissiyatları vardır. Sana şöyle anlatayım. Bir işe başlıyorsun, bazılarınız bir işe başlayacak. O hislerine güven. Olumsuzluk varsa hislerinde bu işle alakalı ya da biriyle alakalı bir müşterin olur ya da bir ortağın olur. Buraları bir düşün. Ortaklama bir iş düşünüyorsan da eğer hislerinde bir olumsuzluk hissediyorsan biraz daha bir araştır, bir bak bakalım. Ee, ya doğru zaman değildir ya da orada bir ters bir şeyler vardır. Ama çok güzel hissediyorsan yeni bir işe gireceksin. Bakın diyor ki yani çok güzel hissediyorsan e, ilerle, hiç korkma, endişe etme. Bir kapın açıldı mı diğer kapın da açılacak. Çünkü çok kısmetli bir süreç sizi bekliyor. Yıldız gibi parlayacağınız bir dönemdesiniz. Sadece yanlışı da o şekilde anlayacaksınız. Hani onun için böyle anlatıyorum. Bir de kalbi boş olanlarda kadersel bir döngü de var arkadaşlar. Bunu da görmeden e, geçemeyeceğim yani anlatmadan. Doğru insanı bulanlarınız olacak demek ki ve evlilik teklifi alanlarınız olabilir. Kiminizin çok hızlı bir gelişim olarak görünüyor. Kiminizin de belli bir süre sonra böyle bir karara girenleriniz olacak bu iki bin yirmi altıda. Demek ki evlenen kişiler olacak ve e, Bir ailesel bir konuda sıkıntınız varsa barışma enerjisine girenleriniz olacak, barışanlarınız olabilir. Bir yüzleşme de var sanki. Yani canınızı sıkan konular, geçmiş konular yine bir gündeme gelebilir ailesel konularda ama. Yani canından kanından birileriyle bir küstüysen buralarda bir görüşmeler, bir iletişim halleriniz olabilir. Ama geçmişten küstüğün bu ilişki konusundaysa, aile değil de ilişki konusundaysa böyle bir iyice düşüneceksin. Bana artısı eksisi ne yani, en çok ne, ne oldu yani, beni mutlu mu etti, mutsuz mu? Kiminizin gerçekten güçlü kararlar alacağını görüyorum ilişki konusunda. Evet, güven senin için çok önemli olacak öncelikle bu iki bin yirmi altıda. Güven senin için çok önemli olacak. Yani ne istediğine, ne yapmak istediğine daha çok önem vereceksin. Belki önceden bir başkaları için bir şeyler yaptın. Ee, ama olmadı. Nankörlük gördün ya da bir sıkıntılar aldın. Ondan dolayı belki bu iki bin yirmi altıda artık kendini dinlemek isteyeceksin ve taşınma planları yapanlarınız var. Taşınmak isteyenlerde bir ağırlık görüyorum. Yani bir anda da olabilir. Bu iki bin <clears throat> pardon arkadaşlar. Evet, bazılarınızınki daha hızlı olurken bazılarınızınki biraz zamanla olacak. Bu taşınma konuları gündeme gelecek. Kiminizin koşulları, şartları şu an uygun değil. Ama koşulları, şartları uygun e, olanlar bir anda olabilir. Ama bu taşınmak isteyenlerin önü açık gözüküyor ve yenilenme isteği çok var. Kiminizde de yenilenme isteği nedir yani? Ee, ortamınızı değiştirmek, belki işinizi değiştirmek, e, yani bulunduğunuz ortamdan farklı bir yere yerleşim amaçlı bile gitmek isteyenleriniz de olabilir. E, hayatınıza yeni insanlar da girecek. E, ama bu daha çok iş ortamınızda hissediyorum. Bir de taşınanlarda olacak ama iş ortamında yeni insanlar tanıyabilirsiniz. Ve bir insana sen gardını da almışsın sanki. Bir, birkaç kişiyi de hayatından çıkartmışsın sanki de bu insanlara karşı da aynı bu şekilde devam edeceksin. Tekrardan hayatına almayacaksın. Sanki o insanlardan sana adım olabilir, bir yaklaşım olabilir ama bu konuda çok net olacaksın. İzin vermeyeceksin yani. Birileri hayatına tekrar girsin istemeyeceksin. Bu artık belki arkadaşta, belki ilişkide, belki ailesel konularda sana adımlar atılır ama önemli olan senin ne istediğin olacak. Çünkü bu iki bin yirmi altıda çoğunlukta şunu hissediyorum. Beni dinleyenlerin arasında. Bundan sonra ben ne istersem ya da kim bana ne iyi geliyorsa, yani insanları böyle bir çözmüş gibisin ve ona göre davranmak istiyorsun. Yani e, seni yoran insanları bu iki bin yirmi altıda tutmayacaksın. Seni zorlayan varsa da İkinci ya da üçüncü ayında artık istemeyeceksin. Kiminiz gerçekten bu döngüye girmiş, bırakmışsınız. Kiminiz de iki aylık ya da üç aylık bir süreçte e, bırakacaksınız bu insanları, sizi yoran kişileri. Bir evle alakalı da bir adım atılacak. Ev mi almak istiyorsun, arsa mı almak istiyorsun? Burayla alakalı da düşüncesi olanlar da gerçekten e, kararlar verilip adımlar atılacak. Anahtar gözüküyor çünkü. Ama alım satım gibi bir durum varsa da hani almak değilse satıp da yenilemek burada da olabilir. Bakın arkadaşlar, yenilik çünkü gözüktü. Belki bulunduğunuz ortamdan hoşnut değilsiniz. Satıp farklı bir yerden, farklı bir yerden de bir yer almak da istiyor olabilirsiniz. Hani ortamı değiştirmek isteyenler var dedik. Ee, ne kararınız varsa önü açık. Bu konularda önünüz açık. Bir yeri satıp da yeni bir yerde almak istiyor olanlar için de bu konuda da önünüz açık yani. Evet, şansınız bol olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Gönlünüzden ne geçiyorsa bu yeni yılda onun olması dileğiyle. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi üyelerime özel bakımlarda artık başladık. Oralarda da destek olursanız sevinirim. Ee, ve Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz orada da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.